Merhaba arkadaşlar, ben B0RAN. Bugün Clash Royale'e kaldığımız yerden devam ediyoruz demek isterdim. Lakin kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Az önce ben bir video çekiyordum. Baya beş dakika falan oldu. Ya abi, bildirimleri sessiz almayı unutmuşum. Sınıf grubundan mesaj geldi. Bir kişinin numarası göründü. Hani kötü bir başlangıç da olmuştu. Dedim en baştan başlayayım, daha iyi olur benim için. O yüzden şu an en baştan başladık videoya. <coughs> Eee... Devin önünü doldursak bence bir kuleyi rahat alırız gibi. Şu mızraklılar. Şöyle bombacı. Bombacı bir asalım. Adam. Ya bombacıdaki şu kudrete, şu endama bak ya. Şu kaslı kollara bak bombacının ya. Şöyle bir oklar atalım. Vur la, of, oklar bombacı. Ya bombacıma bak, bomba, bombacıya bak ya. Nasıl çalışıyor şu gücü, şu kuvveti, şu endama bir bak ya. Adam taşaktan yürüyemiyor ya. Bu arada arkadaşlar, siz bu videoyu izlerken yüksek ihtimalle Emre kanala video atmış olur. Eğer Emre kanala video atmadıysa siz bu videoyu Kabum kanalında değil başka bir kanalda izliyor olursunuz. Yani cidden artık Emre'ye yazdım. Dedim böyle böyle. Ya video at dedim ya da ben kanaldan çıkacağım dedim. Kendi başıma yapamıyorum dedim. Tamam dedi, atacağım falan dedi. Ne yaptı bilmiyorum. Siz bu videoyu izlerken yüksek ihtimalle atmıştır. Atmadıysa siz bunu Kabum kanalında değil başka bir kanalda izliyorsunuzdur. Devin önüne bir mini pekka. O kuleyi her türlü aldık. Oyun sesi biraz kısayım. Oyun sesi biraz daha kısayım. Oğlum saça gidiyoruz lan yanlışlıkla. Şimdi normalde buraya mezar taşı dikmem ama şu anda diktim. Niye? Buradan çıkan iskeletler direkt üç taça yardıma gitsin diye. Şöyle bir goblinle aratalım. Şövalyeyi belki keserler. Yok, kesemeyecekler. Yetişmeyecek. Çok özür dilerim arkadaşlar. Hala hastayım. Uf, ne biçim bir hastalık. Oğlum kuleyi vermeyek lan. Yanlışlıkla oklar attım ay kafamı. Aşırı derecede hastayım şu an. Hayır, iyileşemedim. Şu bombacı. Hmm, abo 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 o kuleyi verdik zaten. Oyun savunmaya pek bir gerek yok şu anda. Gene böyle bir yalandan bir savunalım. Güzel üç taç aldık gibi. Bir bombacı daha. Bombacı mı öldüremezsin. Her türlüye bomba çıkamıyorum. Mini şey mini pekka diyorum. Bombacıya bak ya. Bombacım benim ya. Maçı taşıdı adam ya. Alalım şöyle. Aha. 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 Dört yıldız. Gitti, Goblin kulübesi çıktı.
Goblin kublesi kub kub kuble kut kutle kılt kılte. Ulan ben niye konuşamıyorum? Goblin kulübesine seviye bastık, evet. Level geldi mi? Geldi. Aa, ilk evin bölgesi açıldı. Şimdi bize oyun bedava iki tane evim veriyordu. Ya şey. Ah, sonunda burası açıldı. Ya şey veriyordu Dart Goblin'i ya da ee, siz söyleyin, adını unuttum. Bombacı. Tak tak tak. Mega Minyon açıldı. Koç. Oğlum biz niye koçbaşı oynamıyoruz? Bize koçbaşı var da. Ha ben arenayı gerçi videodan şey yaptım ya. Of. Tamamdır. Yeni deste oluşturacağız şimdi videoda. Şunu da yükselt. Bunu bir tane yükselt. Bunu komple sil. Atak kartı olarak dev değil kesinlikle. Koçbaşı. Bina olarak mezar taşı. Tank olarak mini pekka. Bombacı. Sonra tank eriten olarak şu ikili. Ondan sonra büyü olarak oklar. Uzun menzil olarak da silahşör ya da okçular alacağım da. Okçular alalım ya. Tamamdır, on numara deste oldu. Şunu da beşe basalım. <coughs> Hadi başlayalım. Şimdi bol şans diyelim. Mezar taşını dikelim. Köprüden koçbaşıyla başlayalım. Köprüden koçbaşıyla başlamazsın normalde. O kadar düşük kupa ki. Yani şuna bak, adamın bir koçbaşı için attığı kartlara bak. Oğlum. Oğlum adam geliyor lan. Hah, bombacı döndü sonunda. Bomba, oğlum, bombacıdan o kadar orayı temizlemişiz zaten. Güzel oklar, güzel oklar kullandı. Okları güzel kullandı. Ben niye konuşamıyorum bugün? Hem sesim çıkmıyor hem konuşamıyorum. Köprüden mini pekka basalım. Arkası bir de bombacı artı goblinler. Bombacıma bak ya. Bombacım. Bombacım gitti vurdu kaç tane. Mini pekka aldı o kuleyi. Tamamdır, gayet güzel. Şöyle bir oklar. Lan bombacıyı nasıl kaldık? Şu koçbaşı. Gitti bir tane koçbaşı da vurdu ya. Koş artık koçbaşı. Koçbaşı ona vur. Koçbaşı o kuleye vur. Koçbaşına bak ya. Şu mızraklı goblin. Hmm.
Hmm. Hmm. Şöyle bırakalım. Arkasında dolduralım. Sonra şöyle bir oklar tahmini. Of, tahmine gel. Beni pek kaldı o kuleyi. Ya bunlar basit tahminler ama yapınca böyle bir eğleniyorsunuz ya. Şöyle bir okçular. <coughs> Ona da vurun. Gayet güzel. üç taç oynasak bir iki x geldi zaten. Bence koçbaşıyla oynayalım. Mini Pekka'sı döndü mü döndü. Mini Pekka'yı tutacak. Ne olsun. Hmm. Mezar taşını bir tık sollu atayım. Şöyle şöyle şöyle. Bir de böyle. O nasıl bir alev topuydu ya? Koçbaşı. O bombacı yaşasın. O bombacı lütfen yaşasın. O bombacı yaşarsa. Yine bombacı geldi, tamam. Hadi oğlum. Zaten öndeyiz ya. Sal oyunu işte. İyi oyundu diyelim, salsın ya. Sal kardeşim oyunu ya. Zaten kaybetmişsin buradan on saniyede bir kule değil. Kulenin yarı canını bile indiremezsin on saniyede ya. Bırak bitsin oyun. O nasıl bir tahmin ya? Hadi lan vurun. Neyse, iyi oyundu diyelim. Güzel. Niye ağlıyorsun la? La niye ağlıyorsun oğlum? Bu bir oyun ya. <coughs> Bir konuşabilsem anlatacağım oyun olduğunu, konuşamıyorum ki. Güzel sandık açalım. Açalım. Top açıldı. Açalım. Goblin kulübesi açıldı. Tamam. Pardon arkadaşlar ya. Kuru fasulye pilav teklemiştim de ondan oldu. Pardon. Şöyle bir savaş daha yapalım. Bu videoyu on dakika civarında tutacağım. Ya bu yüksek ihtimalle son savaş çünkü hastayım. Bol şans diyelim. Köprüden mini Pekka ile artı bütün kartlarla başlayalım. Zaten düşük kupalı oyuncu. Evet. Bu ne oğlum? Bir kulesi gitti bile adı. Haydi Allah okla atıyorduk yanlışlıkla. Haydi oğlum üç taşa. Mega Pekka'ya bak ya. Mega'ma bak ya. Mega Pekka. Mini Pekka falan değil. Mega Pekka. Şöyle mezar taşı. Tamam, gayet güzel. Şöyle Valkür'ü çekecektim. Allah'ım o dev ne? O dev ne? Oğlum mini Pekka'ya bak. Döndü Valkür'e vurdu lan. Mini Pekka adam ya. Tamam, Free Fire'da da kahraman olacağız. Bu işler zor ya.
Gayet güzel. Şöyle bir koçbaşı atalım. Şu anda Mini Pekka'sı dönmedi diye biliyorum. Dönmüş de o nasıl Mini Pekka? Mini Pekka'yı geri çekelim. Ondan orada o kuleyi alsınlar. Mini Pekka'yı tutalım. Mini Pekka köprüyü geçmesin. Vuracak mı lan? Ya vuracaksa da vursun bir tane ya. Ona ekstra harcanmaz şimdi. Vuramadı. Dev attı. Arka, arkası yüksek ihtimalle Valkyrie atacaktı diyecektim. Tam da Valkyrie attı. İkisini de Mini Pekka halleder. Ama önce Valkyrie keserse çok güzel olur. O, o ne? Tamam, bir bombacı. Şöyle bir mızraklı goblin. Mızraklı goblin ne alaka? Zaten tek yedi derseniz arkadaşlar orada bombacının bombacıya vurmasını engelliyor. Çünkü bombacı bombacıya vursaydı hem kuleye hem bombacıya vuracaktı. Ayrıca bombacımız ölecekti. Bombacının ölmesi demek o zor tutmamız demek. Hayır. Tamam, Pekka'yı tuttuk. O yüzden öyle bir şey yaptım. Ve o kuleyi de aldık galiba. Aynen öyle, iyi oyundu diyelim. Bitirelim şöyle oklar atıp. Kalple emojim yok. Bunu atacağım. Gayet güzel. Ne verdi? Tabii ki de koçbaşı. Buradan da çat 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 üç yıldız. Şunu yükseltelim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bir tane görüşmek üzere. Bay bay.